Çok kötü hastayım. Kendimi daha fazla hasta görmemek için bakım yapıyorum ve maske üstünde maske var görüyorsunuz ki. Bugün cildimi, kendimi hiç beğenmeyerek uyandım. Hastayken hep böyle oluyor ama. O yüzden dedim ki hastalıktan kurtuluyorum, makyajı yapalım birlikte. Kendimi böyle makyajla gayet sağlıklı bir şekilde göstereceğim. Hastayken bile parlamamız gerekiyor. <laughs> O yüzden ışıltılı bir baz sürüyorum. Orada makyaj yapmamın asıl nedeni kendimi gayet sağlıklı göstermem falan değil arkadaşlar. Bize misafir gelecek. Misafirleri dedim şöyle hani hasta hasta karşılamayayım. Gelen misafirlere de tabii ki söyleyeceğim hasta olduğumu. Zaten söylemesem sesimden direkt anlayacaklar. Ay, hasta olsam da benim cildim hep böyle biliyor musunuz? <laughs> Bence gayet yeterli. Hastalığı kurtarıcı bir makyaj oldu. Sadece dudak kalemi süreceğim. Geçmeyen bir dudak kalemi yapayım ki benim dudaklarım her zaman belirgin diyelim. İçine de birazcık tint geçeceğim. Hı, şimdi daha doğal olacak. Bence gayet iyi oldu. Makyajım hazır. Şimdi saçlarıma bir şekil vereyim. Kuru şampuan sıkalım bence. Hatta bilerek tam ortadan ayırmıyorum arkadaşlar. Böyle bir volüm verdim. Ya saçım başım dağılmış hastalıktan. Vitamin takviyemi de içeyim arkadaşlar misafirler gelmeden. Havaları işte bu yüzden sevmiyorum. En son bir yıl önce falan hasta olmuşumdur. Ortada neden yokken hasta olduğumu düşünüyorum. Aşklar, şimdi altıma böyle ekoseli, bordolu grili bir e, pantolon giydim. Üstüme de beyaz atlet giydim. Onun üstüne de böyle bir gri hırka giydim. Bu bence ev rahatlığı oldu. Misafirler de zaten yabancı değil. Hasta makyajım, hasta kombinim hazır. Bence gayet iyi toparladık.